Herkese merhabalar. Bayağıdır YouTube kanalında çekim yapmıyorduk. Tekrar YouTube'a başladık. Bakalım nasıl gidecek. Artık yine hedefimiz her hafta bir gün, büyük ihtimal pazartesi olacak. Onu yine Instagram'dan takip edebilirsiniz duyuruları. Haftada bir gün YouTube'da olacak dövme muhabbetleri. Bir de ekstra bir format gelecek tekrar. Ee, takipte kalın. Şimdi kameranın arkasında yeni biri var. Esin. Merhaba Esin.
Merhaba.
Dövme konusunda çok tecrübeli biri kendisi.
Acayip.
<laughs> Hadi bakalım. Konuklar olacak bu arada. Ama dövme muhabbetleri programında büyük ihtimalle Esin'le ben sadece olacağız. O kamera arkasına bütün şeyi yönetecek. Önde ben olacağım. Hadi başlayalım. Bugünün konusu ne Esin?
Bugünün konusu dövmede solma.
Peki. Tamam. Sorular?
Çalışmadım.
Evet.
Gerçekten çok kısa sürede solmasının ne gibi sebepleri olabilir?
Süreyi konuşacağız yani. Bir kere en baştan şöyle bir toparlayarak girelim. Dövmede solma bir kere kaçınılmaz. Bunu insanlar bazen yanlış anlayabiliyor. yüzde yüz solar dövme. Neden? Çünkü deriye yapıyoruz bu, bu işi. Ve o deri yaşlanıyor. Fizyolojik bir şey yani. Dövmecinin elinde değil. En kaliteli boyayı kullanalım. En güzel teknikle yapalım. Yine de solar. E, ve solması da lazım zaten. Sticker gibi gözükmemesi lazım böyle. Cipsten çıkmış gibi gözükmemesi lazım. O yüzden kesin solar. Hatta yapıldığı ilk andan itibaren o süreç aslında başlar, solma süreci. Çünkü zaman akıyor. Zamanla beraber solma da artıyor. E, tabii ki her şeyle temasa geçiyor. İşte suyla, güneşle, birçok şeyle. Dediğim gibi o terimin altını çizmek lazım. Fizyolojik bir şey. Bundan kaçamazsın. Yapıldığı günden itibaren solmaya başlıyor. Hı hı.
Deriyi her gün attığımız için
Ya bir de evet öyle bir şey var. Bir kere solmaya geçtim. Senin derin, o ölü deri, yazın soyulan derin veya çitilenince çıkan derin hamamda. O zaten gidiyor ve tekrar ten rengi kaplıyor ya, yeni bir deri geliyor ya. Zaten öyle düşün. Mesela siyah yaptırdın dövmeyi. Üstüne bir ten rengi çok ince bir tül geliyor gibi düşün. Yani otomatik zaten bir solma efekti olacak. Buna engel olamayız. Yanlış solmalar yapımdan kaynaklı ve bakımdan kaynaklı yanlış solmalar var. Onlar hoş değil.
ne gibi hatalar olabilir?
Ne gibi hatalar olabilir? Yapımla alakalı mı?
Evet, yani nasıl teknik hatalar?
Yap- yapımla alakalı o tekniği açıklamak mümkün değil ama işte çok genel bir şey söyleyeceğim. Amatör yapımla profesyonel.
Ben mesela şey merak ediyorum. Boyaların bir farkı var mı? Yani
Tabii ki var. Güzel soru. Boyaların farkı var. Yani bir bütün dünyadaki dövmecilerin kullandığı, iyi dövmecilerin kullandığı bilindik bir yapı var. Birkaç çok ünlü marka. Ünlü olmasından dolayı değil, kaliteli marka var. Onlar kullanılınca başka sonuç veriyor. AliExpress'ten alınca Sonra solma değil başka şeylerde sorunlar da oluyor. Boya haricinde bir de dövmeci tabii ki önemli. Bana daha iki gün önce artık arkadaş olduğum, müşteri demek artık bana hoş gelmiyor. Arkadaş olduğum biri geldi. O öyle söyledi mesela. Senin dövmelerin solmuyor diye. Tabii ki soluyor ama işte kullandığın teknikle, gösterdiğin özenle, kullandığın ekipmanla çok alakalı demek oluyor. Yani ben iyiyim, ben güzelim, şahaneyim demiyorum tabii ki. Ama insanlar da anlıyor bunu. Anlaşılmıyor gibi geliyor bana bazen. Hani o kadar uğraşıyoruz. Yani gidiyor adam evinde de yapıyor ve aynı kefeye koyuyorlar diye düşünüyorum bazen. Ama işte biri çıkıyor diyor ki ben yaptıralı işte iki sene oldu. Arkadaşımın altı ay. Benimki çok daha güzel gözüküyor. Canlı gözüküyor falan. Net gözüküyor diyor. Bunlar güzel şeyler. O yüzden dövmeci faktörü önemli. Bunu cebe attık. Bir de bakım faktörü. Bu daha çok konuşacağımız bir konu. Ee, dövme bakımı da şöyle etkiliyor. Ee, ilk bir hafta çok primal bakımı, çok kritik bir bakım. Sonra da bir, bir buçuk ay. Dövmenin bakımı budur. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Buna dikkat edince artık altyapısı çok sağlam oluyor dövmenin. Ve solması da aslında minimuma indirgenmiş oluyor. Bir de e, güneş konusu var. Bu en yanlış bilinenlerden biri. Güneşe ilk bir hafta çıkmayalım, sonra böyle çılgınlar gibi çıplak çıplak güneşlenelim böyle falan. Hayır. Güneş tabii ki soldurur ama ilk bir hafta değil ya da ilk bir ay değil, ömür boyu. Bunu söyleyince insanların genelde kaşları kalkıyor böyle. Nasıl ömür boyu diye. Güneş solduruyor. Yani nasıl senin tişörtünü solduruyor, nasıl senin araba boyanı bile solduruyor, tabelaları solduruyor. Yani güneş soldurur. O boyayı değiştirir, deformasyona uğratır. Bu da bir boya. Ve bunun ekstra bir özelliği var. Canlı. Yaşıyor. O hücreler yenileniyor. Bunun dezavantajı var dövme boyası için. O yüzden ömür boyu güneşe dikkat etmek lazım. Güneşlenebilir insan ya da Antalya'da ya da Güney Afrika'da keyfe keder. elli derece sıcakta saat öğlen on ikide dolaşabilir. Dövmesi cayır cayır yanabilir. Ne yapması lazım? elli artı faktör, çok yüksek faktörlü bir güneş kremi kullanması lazım. Bunu yaparsa problem yok. İstediği gibi denize de girer, havuza da girer, güneşlenir de sorun yok. Ömür boyu geçer dediğim gibi. Dövme burada. Hani benim ne bileyim bu dövme atıyorum beş senelik. Hala güneşe çıkarken oraya güneş kremi sürmem lazım. Ama İstanbul güneşinden bahsetmiyorum. Hani yazın yazlık yerde yakan, bronzlaştıran güneşten bahsediyorum. Başka?
Hmm. Başka?
Boya diyelim. Renkli dövme daha çok soluyor. En sevdiğim laf, en güzel klişelerden biri. Doğruluk payı var ama söyleniş tarzı yanlış. Şöyle, benim de çok renkli dövmem var. Siyahın solduğunu hissetmiyoruz. Aslında değil. Yani siyah ama artık solmuş bir siyah. Ama renk solunca hemen olay çıkartıyoruz. Diyoruz ki bu bordoydu, açık kırmızıya döndü vesaire. Bu olacak. Ama bu renk gider, mahvolur demek değil. O yüzden renkli dövmeden kaçmak yanlış bir şey. Burada her videoda neredeyse buna benzer bir şey diyorum. Dövmeciye danışılmalı.
Fotoğraflık dövmeyle de iyileşmiş kalan dövmeyi karıştırmamak lazım. Bazen bakıyorlar Instagram'da, bu solmamış diyor. Ya adam oraya beş buçuk saat Photoshop'la uğraşmış. O yüzden orijinaline bakmak lazım nasıl diye. <laughs> Lütfen gerçekten bakın fotoğraflara. Instagram, Tumblr çok seviyoruz ama gerçeği öyle değil. O fotoğraf çok hoş gözüküyor. Filtreler vesaire. O yüzden gerçeğini kafanızda canlandırmaya çalışın diyelim. Evet sevgili iç mimar hanım, buyurun.
Evet. Solan dövmeyi yenilemek için komple aynı işlemi sıfırdan mı yapmak gerekiyor?
Hmm. Bunu e, touch-up konusunda kaçıncı videoydu hatırlamıyorum. Dövmede touch-up konusunda konuşmuştuk.
yedi.
yedi. yedinci videoda konuşmuştuk bunu. Yapılabilir ama çok tavsiye etmiyorum çünkü o da solacak. Bu, bu da çok önemli. İnsanlar benim dövmem soldu artık üstünden geçelim diyor. Geçelim, benim için sorun yok, ben para kazanacağım. Ama biraz boşa kürek çekmek oluyor. Çünkü yine solacak, yine aynısı olacak. Ve belki bir tık, çünkü artık o katmer katmer yaptığımız için, üstüne bir kere daha yaptığım için bir tık daha kalıcı olur elbet. Bir tık ama. Ama abartı yine öyle sticker gibi simsiyah ya da hangi renk yapıyorsan öyle kalmaz. O yüzden opsiyonel diyelim. İsteyen yaptırabilir tabii ki. Yaptırın. Para. Hayır ama gerçekten rahatsız ediyorsa ve ne bileyim canı istiyorsa, sonuçta kimseye öğüt verecek durumda değilim. Hani yaptırma falan. Zevk meselesi. Yani kimse kimsenin şeysine karışamaz diyelim.
Bence de.
O zaman madem öyle toparlayalım.
Buyurun.
Sen toparlayacaksın tabii ki Esin.
Ben neyle toparlayacağım bunu?
İşte ne konuştuk?
Yani solmayla ilgili işte teknik problemleri, neden solma olabileceğine dair temel teknik sorunları konuştuk.
Evet.
Ee, solmayla ilgili yine bakımdan kaynaklanabilecek önlemleri ve ilk başta özellikle iyi bakım yapılırsa daha uzun süre korunabileceğine dair konuştuk.
Hı hı. Kesinlikle.
Ondan sonra genel olarak insanların farklı tercihlerine ilişkin konuştuk. Yani dövme üzeri solma ardından tekrar bir düzeltme yapılabileceğine dair gibi.
Yeniletebilirler isterlerse tabii ki.
Evet, sanırım bunları konuştuk.
O zaman uzun süren dokuz ay sürdü bu arada. dokuz aydır video yayınlamıyoruz. Teknik sorunlardan. <laughs> Nasıl bir teknik sorunsa değil mi? dokuz aydır e, hayati sorunlar diyelim. dokuz aydır yokuz. Videonun başında da demiştim. Artık her hafta pazartesi günü bu video yayınlanacak. Hep aynı videoyu yayınlayacağız. Hep bu dövmede solma. Öğrenene kadar herkes her hafta bunu yayınlayacak. <laughs> Ee, gerçekten merak ettiklerinizi sorun, elimizden geldiğince yanıtlarız. Ben zaten her gün milyonlarca insanla <laughs> bunu konuşuyorum ve biraz o yüzden böyle robotik konuşuyor olabilirim. Elimden geldiğince sıkıcı espriler yapmaya çalıştım. Umarım gülmemişsinizdir. Peki, başka bir şey ekliyor musun? Kapatalım. Teşekkür ederiz. Bakalım nasıl olacak her şey. Dövme muhabbetleri devam ediyor. Finito.
Yes.